Selamlar dostlar. dört hafta kala yarışmamıza bacak antrenmanı yapacağız. Size göstereceğim. Birlikte bacağa başlıyoruz. Klasik ısınmayla başlıyoruz. Önce güzelce ısınacağız. Sonrasında bacağa geçiyoruz. Evet dostlar. İlk hareketimizi bitirdik. dört çarpı yirmi kırk beş saniye dinlenmeli Smith Machine Squat'la başladık. Sırada ikinci hareketimiz leg press var. Nabzım biraz yüksek, kusura bakmayın. Oh, onu da göstereceğim.
I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass. Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya? I'm a diamond, I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass. Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya?
I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it. I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it. I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it. I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it.
I'm a diamond.
Dostlar, ilk üç hareket tamam. İkinci hareket leg press dört çarpı yirmi. Son iki hareket lunge üç çarpı on. Durum böyle. Ufaktan geliyor. Devam.
Pop it, pop it, pop it, pop it, pop it.
Holy moly, moly, moly.
Dostlar, bacak idmanını bitirdik, eve geldik. Hızlı bir şekilde öğünlerimi hazırlayıp yemeğimi yiyeceğim. Acayip açım. Bu anı bekliyordum. Bacak sonrası öğün gibisi yok. Hemen hazırlığa geçelim. Kamerayı sabitliyorum. İyi seyirler.
Burada bugünkü pilavımız var. İçerisine günlük almam gereken yağı ve tuzu koydum. Şimdi bir karıştıralım. Daha sonrasında üç öğün pirincim var. Onu böleceğim. Pilav kadar güzel bir şey yok ya. Tek istediğim bir an önce pilav yiyebilmek. Böyle yüksek gramajlarda pirinci çok özledim. Az kaldı ama sıfır sıkıntı. Her şeyin tadı ayrı. Yeri geliyor pilav yemekten de sıkılıyoruz. Bu diyet sayesinde pilav yemeyi de özlemiş oldum. Ama yarıştan sonra feci şekilde büyüyeceğiz. İnanıyorum yani. Acayip bir bulk yapacağız. Bir de uzun süre yapacağız yani. Hakkını vererek bir tane bile kalmasına izin vermiyoruz. Yoksa olmaz yani. Hepsini yiyeceğiz. Diyetteyken bir tanesi bile çok önemli. Burada tavuğum var. Şu diyet de bana şunu öğretti. Yani tavuğun tadı kadar güzel bir şey yok. Harbiden çok değişik kafalardayım bu ara. Evet dostlar, böldük öğünleri. Şimdi sırada salatalığımız var. Biraz salatalık, biraz yeşil biber. Bir suya tutalım bunları. Güzel bir şekilde bunları da öğünlere bölüyorum hemen.
Bulk'tayken eskiden hep diyordum ki diyet nedir ki ya? Yani ne kadar zor olabilir ki, bize koyar mı diyordum. Harbi çok zormuş. Onu öğrenmiş olduk. Çok az kaldı. Az daha sıkacağız dişimizi. Sıfır sıkıntı, problem yok. Her şey kontrol altında. Alpcan abi sağ olsun. Genel olarak her şeyi yönetiyor. Çok güzel destekliyor açıkçası. Bir de yanında öyle insanlar olması seni de pushluyor yani. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben yemeğe geçiyorum. Görüşmek üzere.